Yurt dışına kaçan isimlerde kimler var, ne kadarının yeni gözaltı beklentileri var mı? Burada ne bekliyoruz?
Evet, şu ana kadar iki operasyon kapsamında hem yolsuzluk hem terör kapsamında hakkında gözaltı kararı verilen kişi sayısı Ekrem İmamoğlu ile birlikte 106 kişi. Gözaltında olan kişi sayısı 87. Dün itibariyle 22 kişiyi arama çalışmaları devam ediyordu. Bunlardan önemli isimlerden örgütün üst kadrosunda, suç örgütünün üst kadrosunda yer alan Ekrem İmamoğlu'nun kafa ekibinden diyelim. Ertan Yıldız'ın İBB Başkan Danışmanı, Emrah Bağdatlı, Murat Ongun'un ortağı, aynı zamanda Medya AŞ'den 400 milyon liranın üzerinde ihale aldığı tespit edilen ve yine Medya AŞ, Kültür AŞ gibi çeşitli iştiraklerden ihaleler alan Mert Han Açıl'ın yurt dışına kaçtığı tespit edildi. Bunların yurt dışına kaçış hikayeleri de şu an çok ilgi çekici. Yani siz abdestinizden şüpheniz yoksa beklersiniz. Yargı sizi soruşturur. Herhangi bir açığınız, yanlışınız yoksa yolunuza devam edersiniz.
Neden kaçtılar?
Neden kaçtılar? Burada üzerinde durmamız gereken soru bu.
Çok önemli bir soru.
Bakın kaçış yöntemleri de çok ilginç. Bir haber alıyorlar. Kim kaçar? Suçlu olan kaçar, öyle değil mi?
Hı hı.
Suçlu olmayan kaçmaz.
Bu arada kaçma bildiğimiz kadarıyla şimdi anlatırsın muhtemelen. Kaçma süreci de anlık panikle bir kaçma değil. Önceden planlanmış bir kaçıştan bahsediyoruz.
Planlanmış, organize ve çok profesyonel hareketlerle.
Önceden haber alıp kaçıyorlar.
Bakın Emrah Bağdatlı 5 Mart yanılmıyorsam Amerika Houston'a uçak bileti alıyor. Teknik takipte olduğunu biliyor, mal varlığına el koyulmuş, telefonların dinlendiğini, fiziki takip yapıldığını biliyor. Duyuruyor adli makamlara ki bakın ben bilet aldım. Ben işte 5 Mart'ta İstanbul Havalimanı'ndan Houston'a uçacağım diye bilet alıyor. Bilet aldığı gün yani 3 Mart'ta alıyor. 5 Mart için bilet alıyor. Ama bilet aldığı gün 3 Mart, aynı gün telefonunu evde bırakıyor. Teknik takip yapıldığı için.
Takip yapıldığını biliyor.
Bileti de 5 Mart'a alınmış. Dolayısıyla adli makamlar bu 5 Mart'ta biletim alınmış, ben 5 Mart'ta kaçacağım görüntüsü veriyor.
Ben evdeyim, 5 Mart'ı bekliyorum süsü veriyor.
Telefonu da evde bırakıyor. Evde bıraktığı için evde görünüyor yapılan teknik incelemede. Aynı gün aracıyla İpsala sınır kapısından yurt dışına kaçıp oradan da Amerika'ya gittiği tespit ediliyor. Aynı şekilde yine suç örgütünün tepe kadrosunda olduğu öne sürülen Ertan Yıldız. Bu ismin aynı zamanda Ekrem İmamoğlu'nun ta Beylikdüzü'nden bu yana en büyük kasalarından biri olduğu söyleniyor. İşte az önce bahsettiğimiz bu kapasite AVM'den gidip 5 milyon avroluk rüşvet isteyen isim. Bu da yine aynı şekilde kendisi hakkında bir soruşturma başladığını, tek mal varlığına el konulma kararını öğrendikten sonra panikliyor. Ama yine çok profesyonel bir şekilde telefonunu eşinin çantasına atıyor ve yurt dışına kaçıyor.